Sevgili, şarap getir, bahtımı yücelt. O halka halka saçlarınla gönlümü bağla, düğümle. Hak aşıklarından esirgenmeyen o şarabı, düşüncelerin, üzüntülerin başına dök. Kendinden geç de şu kendini beğenmiş gönlü utandır. O bu utanmayı hak etti. Ey gam, yürü git. İlahi aşkla mest olmuş kişilerle senin işin yok. Kimi ayık bulursan onu hırpala. Onun başına bela ol. Mest olmuş kişiler düşüncelerden, gamlardan kendilerini kurtarmışlardır. Sen git de düşüncelerden, gamlardan kendilerini kurtaramayanları yakala, sıkıştır. Allah'a itaat eden, iyiliklerde bulunanlar, şüphe yok ki kaselerle şaraplar içerler. O şaraba kafur ırmağının suyu da karıştırılmıştır ayetinin sırrına erenlerin meclisinde mest olan can, heva ve heveslerine esir olanların ağlayışlarına acı acı güler. Dünyada fani sevgililere gönül verenlerin hepsinin de sakalı ölümün elindedir. Onlara acı. Onları gerçek aşk şarabıyla mest et de ölümden kurtar. Şu bedenimizde mest olmamış, aklı başında bir kıl bulabilirsen, otur da onunla hesaplaşmaya giriş. 70 defter karala. Nerede mest olursan orada otur. Orasını yurt edin. Nerede şarap içtiysen orada yat. Uyu. Eğer sana Hakk'ın mutfağından ruh gıdası gelmiyorsa, o zaman git, başını şu koyunların ağılına sok. Orada kal. Gökyüzü güzellerinin sana görünmelerini, cilvelenmelerini istiyorsan, gönlünü bir aynacıya götür. Cilalattır, parlattır. Ey gönül, artık sus, harfsiz konuş. Ötelerden, ruh aleminden dilsiz dudaksız bahset.
Ya Rabbi, şu mezarlarda, toprak altında sessizce uyuyanların toprağıyla bizi kendine doğru çeke çeke götüren kimdir? Ey bizim canlarımızın yakasından tutarak bizi aklı başında olanların, kendilerini bir şey zanneden insanların arasından alıp kendilerinden geçmiş, mest olmuş kişilerin yanına götüren! Ey kulağımızı tutan, aklımızı fikrimizi darmadağın eden! Ey akıllara sakilik eden! Ey kendilerinden geçmiş ve aklı başında olmayanlara esenlik veren, huzur olan! Bizi görünmez aleme doğru elsiz çekiyorsun, kılıçsız öldürüyorsun. Aşıkları suçsuz sebepsiz öldüren gözler, o öldürücü bakışları senin manevi bakışlarından öğrenmişlerdir. Ab-ı hayat senin aşk şehitlerinin nasibidir. Aşka susamış şu hak aşıklarını o nimetlerle doyur, kandır. Gönüllerdeki düğümleri senin vuslat rüzgarın çözer. Ümit dalına aşk rüzgarından tatlı bir esinti gönder. Zaten güzellikler varlık aleminde bulunmaktadır ve orada yaşamaktadır. Güzellikler varlık alemini yurt edinmiştir. Göklerde olsun, yeryüzünde olsun aşkı arayanlar, hep varlık aleminde yaşayan güzellikler yüzünden arayıştadırlar. Bütün aşk yoluna düşenlerin maksatları, ötelerde, varlık aleminde oturan güzelliklere kavuşmak, onlara ulaşmaktır. Söz söyleyenlerin istedikleri, sözlerini susanlara işittirmektir. Ateş suda gizlenmiştir. Fakat su fıkır fıkır kaynamaya başlayınca kendisi ateş olur, dokunanı yakar. Sessiz sedasız su kaynayıp da ateş olunca ses çıkarmaya başlar, fıkırdar durur. Maddi şekillerden, gölge varlıklardan vazgeçince ruha kavuşursun. Yeryüzündeki fani ay yüzlüleri bırakınca gökyüzünden de ötelere geçersin, yücelirsin. Neden çantanı iflas etmiş kişilere emanet ediyorsun? Canını niçin kertenkelelerin dişine sunarsın?
Sevgili, şarap getir. Bahtımı tamamla. Zevkimi aman yurdu, esenlik mülkü gibi kutlu bir hale sok. Zühre yıldızı senin şarap meclisinde değersiz bir cariyendir. Gönül güneşin tutulmuş. Gönül güneşini tutukluktan kurtar. Önünü aç da ay yıldız bile ona kul, köle olsun. Hazreti İsa gibi gökten sofra indir de insanları yeryüzünün ekmeğinden, çorbasından vazgeçir, kurtar. Donmuş, buz kesilmiş şu bir avuç insanı sıcak nefesinle canlandır. Açılıp saçılsınlar. Yeryüzü dilencilerini yüceler yücesi padişahlar haline getir. Şu bumburuşuk, somurtkan yüzleri güldür, neşelendir. Şu sayıyla verilmiş nefesleri azalan, kesilip biten ömrü sonsuza kadar uzat, ebedileştir. Madem ki şarap kadehi olmayan evin nuru yoktur, biz de bir ev yaptık. Bize kadeh bul, bizi nurlandır. Allah'ım, lütuf ve ihsanın bize yüz binlerce nimetler vermede. Bu sayısız nimetler karşısında gönül şaşırıp kalmış. Ne diyeceğini, ne isteyeceğini bilemiyor. Sus. Dost sormadan da cevap verir. Sen onu seyredal. Sözü bırak.